Bunları böyle tek tek satacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Az olduğu için balık. Herkese bölüştürmek amaçlı.
Buyurun.
Abi.
Alırsın abi, al.
Alabilirsin. Tek tek alabilirsin abi.
Tek tek alacağım.
Balık az olduğu için böyle çıkartıyorum.
Evet. İsim neydi?
Vecdi.
Vecdi.
Evet.
Vecdi Ege Profil'e selam söylüyoruz. Vecdi ile tanıştık bugün.
Evet. Elektrik bakım ekibine özellikle.
Elektrik bakım ekibinde.
<laughs> Menemen Plastik Organize Sanayi'de.
Nerede yeriniz? Menemen'de. Tamam.
Hı hı.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz abi, iyi günler.
Hadi bay bay. İlginç.
Gene ucuz aldı abi.
Tabii canım. Tabii. Aynen öyle.
Şunu ben aldım 210 liraya 800 gram alamazsın abi zaten.
Alamaz. Yok. Deniz var nerede canım? Mümkün değil.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hava muhalefetinden dolayı balığımız bu arkadaşlar.
Evet.
Allah.
Bunları böyle tek tek satacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Az olduğu için balık. Herkese bölüştürmek amaçlı. Bu 600 gram gelen tek levrekten satmaya başlayalım arkadaşlar. Buraya böyle olduğu gibi 150. Var mı 150'den fazlası?
160,
160'ı geldi buranın. Yaz bakalım bir tane 160 hanımefendi de. Gel canım abi. Bu 750 grama da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 170 lirası var. 180'i geldi. 190'ı karşımda. 200'ü arkamda. Var mı 200'e? 210'u geldi karşımda. 220'si arkada.
160 lira.
Yaz bakalım. 220 arkamızda.
160 40 da 200 lira.
Bu 750 gramın da paranın da 170 lirası var arkadaşlar. Var mı 170'ten fazlası? 180'i ablamda, 190'ı, 200'ü arkamda buranın 210'u. Var mı 210'dan fazlası? Sağımızdaki abimizde. Pardon Taner abiciğim.
Ne gelmez.
Tamam.
Buyurun.
Taner abi.
Alırsın abi, al.
Alabilirsin. Tek tek alabilirsin abi.
Tek tek alacağım.
Balık az olduğu için böyle çıkartıyor. Bu 600 gramın da 150 lirası var arkadaşlar. Var mı?
180,
Al para.
180'i geldi.
190, 200,
190'ı. 200'ü, 210'u hanımefendi de. Yaz bakalım bunu da hanımefendiye. Gel canım abi.
Buyurun. Para üstü.
Bu 500 gramın da arkadaşlar. Buranın da 150 lirası var arkadaşlar.
210 verdin sen. 210 ver.
160.
Hayır.
160'tan fazla veren var mı buraya?
2'ye 500 lira.
Bu da annemde. Gel abi.
160 mı? 160 mı? 120 var abi.
Bu biraz ufaldı. Bunu böyle çıkaracağım.
Ne kadardı?
Bu ikisi 900 grama da burada olduğu gibi 250 arkadaşlar.
160 mı 170 mi ne kadar?
En son.
Yaz. 160, en son 160.
160 160. 160 abla.
Var mı 250'den fazlası arkadaşlar? 255'i, 260'ı geldi. 265'i, 70'i babada. 75'i abimde. Yaz abime. 275 lira.
270.
Gel canım abi. Bu 700 gramın da buranın da 160 lirası var. 160'tan fazla veren var mı arkadaşlar?
Yaz.
165'i, 170'i geldi.
Yaz.
180'i, 190 hanımefendi de.
Yaz.
200'ü, 210 hanımefendi de. Yaz bakalım hanımefendiye. Gel abi.
Girdim.
Baba geç kalma. Ondan sonra akıllara yani böyle milletten para kazanmaya, çok para kazanmaya çalışıyormuş gibi davranmayalım.
O genç ya, o hızlı gidiyor ona.
Hızlı değil, akıllara başka bir şey gelmesin. Şimdi başka mezatlarda şunu yapıyorlar.
Tabii tabii.
Sen sopayı hazırladın mı?
Bekleme yapıyorlar insanların cebindeki paraları almak için. Biz bu konumda bulunmuyoruz arkadaşlar. Bu ikisi 800 gram gelen iki balığı arkadaşlar. Buranın da böyle olduğu gibi 200 lirası var arkadaşlar. 200'den fazla veren var mı buraya? Hanımefendi de.
Abi şurada 3 tane koy da biz alalım gidelim ya.
200 aynı abi.
3 kişi.
Abi herkes bak aynı şekilde bekliyor. Bir tek sen yoksun abi.
Bu ikisi 950 gramın da 250 lirası var arkadaşlar.
260.
260'tan fazla veren var mı? Yaz bunu da babaya.
Bir tane de onu da şey yap,
Gel bakalım.
Buyur abi.
onu da alalım gidelim.
Bakacağız şimdi baba.
Bak.
Bu 600 gramın da 150 lirası var arkadaşlar. Var mı 150'den fazla?
Yaz.
160'ı, 170'i, 180'i, 190'ı, 200'ü var, 210'u var mı 210'dan fazlası?
Yaz. Yaz. Yaz.
Bu da babada.
Bırak.
Ne onları?
210 daha iyi.
Gel.
Ne yaptı abi?
Çok utanırsan yapıştırırım sana.
470. 470.
170 tane aldı ya.
Bu ikisi 900 gramın da 250 lirası var arkadaşlar. Var mı 270'ten fazla veren var mı? Bu da annemde. Gel canım abim. Ufak olanları öyle ikili çıkar.
Aynen. Kim o?
Bu ikisi 980 gramın da 250 lirası var arkadaşlar.
Yaz.
255'i, 260'ı, 65'i arkamda buranın. Yaz bunu da Bülent abiye 260, 265.
Ne söyledin abi?
Bekliyorum ben.
Abi bak oraya vereceksin abi. Tamam abi. Geç abi, tamam geç abi, geç abi, sen geç abi.
Nerede balıklar?
Gel.
Buraya verebilirsin diyor, sen oraya ver.
Sıkıntı yapmayın, sıkıntı yapmayın. Baba yeni aramıza katılmıştır. Gel babam böyle gel. Gel canım babam gel.
Aldı o üç balonu, tamam aldı.
Tabii tabii o.
Gel.
Tamam.
Acem değil.
Sıkıntı yok. Acelemiz de yok. Ne kadar babanın şeyi alıverin.
470.
Yok.
470 total.
3 tane, 3 tane.
470 total.
Bir tane bize yeter mi?
Var mı başka bir sıkıntı? Devam ediyorum ben. Bu ikisi bir kilonun da 250 lirası var arkadaşlar. Var mı 250'den fazlası? Yaz bunu da abim de.
Ya o gelmişim müsaade etsin.
Gel abicim. Gel sevgili abi bak. Böyle geldin ya. Şöyle gel mesela. Sonra abimin dediği balığı çıkar. Tamam. Bunu böyle koyduk.
Bu 200 lira yaz abi.
Nasıl?
250 lira böyle.
<laughs> Bu bir kilo 150 gram gelen iki levreğin de 250 lirası var arkadaşlar.
Bana alırsan.
55'i, 60'ı, 65'i, 70'i, 75'i, 80'i, 85'i, 90'ı,
4 tane olur onlar.
3.
300'ü karşımda, 305'i arkamda, 310'u, 315'i, 320'si, 320'den
10.
Değer on al.
fazla veren var mı karşımızda?
Al. Aldın mı? Değer.
Gel abi.
320.
Koy bakalım o balığı.
Aynı 320.
Bu 850 gram gelen tek levreğin de arkadaşlar buranın da böyle olduğu gibi 230 lirası var.
Yaz.
235'i, 240'ı, 250'si arkamda Bülent abi. 255'i, 260'ı, 65'i, 70'i.
Abi sesli olalım biraz.
300'den fazla veren var mı arkadaşlar? Yaz bakalım arkamızda bir 300. Gel canım abim.
Biz balığı aldık, para vermeden gitsek oluyor mu?
Olur.
Tamam.
Olur, sıkıntı yok. Bu ikisi bir kilo gelen iki levrenin de 250 lirası var arkadaşlar.
Yaz.
55'i 60'ı geldi oradan.
Yaz.
65'i var, 70'i arkamda. Yaz bunu da Bülent abiye. Gel bakalım.
Abimiz Bodrum'dan selamla geldi size.
Öyle mi? Hoş
Olcay Bey.
Bu 250.
gelmiş. Hoş gelmişsin abi.
Sopa hazırlamış size.
<laughs> Allah razı olsun. Bu ikisi 900 gram.
Ama önce ıslatıp bağlayacağız ondan sonra.
Buyur. Dövmeye geldiler. Neden?
Ya sen şimdi hadi işine bak, sonra anlatacağım ben sana.
<laughs> Haydi şimdi.
Beni sevmeyen ölür canım abim.
Şimdi daha ıslatmıyor.
Bu 940 gram gelen iki levrenin de 250 lirası var arkadaşlar. Var mı 250'den fazlası? Yaz bunu da Bülent Bey'e. Gel.
İnsan sevdiğini döver zaten.
Evet evet. Bir saniye bak, o bize iri bir balık. Bu 480 gram gelen tek balığında 130 lirası her yerde. Var mı 130'dan fazlası? Bunu da hanımefendiye yazıyoruz. Gel canım abi. Bu 750 gram gelen tek levrenin de 150 lirası her yerde. 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i, 75'i yanımda.
Yaz.
80'i karşımda, 85'i, 90'ı, 95'i, 200'ü, 205'i, 210'lu, 210'dan fazla eren var mı karşımızda?
Yaz. Yaz. Yaz.
Hadi aldın sonunda bizi.
Hepinizin ayağına sağlık, afiyet bal şeker olsun arkadaşlar aldığınız balıklar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Vallahi ben de akşam oynayacağım. Neden dersen sebze de yememiz lazım yani.
Yaz. Yalnız kardeşim seni ıslatacaklar, haberin olsun.
Tamam baba, sıkıntı yok.
Bugün dedim inşallah kısmet balık bol olur da balık buluruz.
Bir dakika abi.
Olur olur, Allah'ın izniyle havalar düzeldi mi olacak, her şey olacak.
Hadi, görüşürüz. Aldım balığın sonunda. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz.
İyi bakın kendinize.
Sağ olun.
Ekmek alır mısın?
Hadi kolay gelsin, iyi günler.
Kim babam?
Yedik Bodrum'da. Kızı veren.
Veren. İnan çıkartamadım abi. Hak etmişiz demek.
Yemek yedi.